SenderPlus'ta yedekleme işlemimizi burada bulunan yedeklemeye tıkladığımız anda açılan menüden rahatlıkla yapabiliriz. Burada iki seçenek vardır. Sistemi yedekle, sistemi geri yükle. Sistemi yedekle de şu ana kadarki tüm mail listelerimizden tutun da tüm işlemlerimiz, tüm kayıtlarımızı yedeklememize yarar. Sistemi geri yükle dediğim zaman yedeklediğimiz dosyadan sistemi geri yüklememizi buradan yapabiliriz. Öncelikle sistemi yedekle diyorum. Devam dediğim anda burada yedekleme klasörü seçmemi istiyor. Biz seçmezsek kendisi otomatik olarak C klasörüne SenderPlus yedek diye bir klasör oluşturacaktır. Biz istersek klasör seçten farklı bir klasörde seçebiliriz. Yedeklemeyi başlat dediğim anda burada yedeklemeyi tamamlandı olarak görünüyor. Burada işlem mesajlarını rahatlıkla görebiliriz. Yedeklemeyi bitir dedim. Burada C klasörünü açınca SenderPlus yedek diye dosyamızı, klasörümüzü buraya oluşturdu. İçine de şu anki yedekleme yaptığımız tarihi ve backup olarak isimlendirdi ve yedeğimizi açtı. Burada sistemi geri yükle dediğim anda devama tıkladım. Geri yükleme dosyası seç dediği zaman burada daha önceden yedeklediğimiz dosyayı seçiyoruz. SenderPlus yedekten bu dosyamızı, yedekleme dosyamızı seçiyoruz. Geri yüklemeyi başlat dediğim anda görüldüğü gibi geri yüklemem, o zaman yaptığım tüm yedeklemedeki dosyalar şu anki sisteme tekrar geri yüklendi. Buradan geri yüklemeyi bitir diyerek, kapat diyerek çıkabiliriz. Teşekkürler, iyi çalışmalar.